Takipçileri, kulüp üyeleri <laughs> merhaba. Şu anda neredeyim? Wimbledon Common'dayım. Sabah yürüyüşüne ve hafif koşusuna çıktım. Etraf yemyeşil. Şöyle göstereyim size. Her yer kışın ortasındayız ama sonbahar havası var. <laughs> Neden böyle bilmiyorum. Etrafta çok insan yok. Geçtiğim yerlerde koşan, değişik aktivitelerde bulunan insanlar gördüm. Yurt dışında genelde böyle Christmas, Noel'in ertesi insanlar o günleri ailesiyle geçirerek, beraber olarak güzel bir paylaşımda bulunuyor. Çünkü hayat bayağı yoğun yurt dışında yaşayanlar için. Sabah erken saatlerde herkes işlerine gidiyor. Akşam geç geldikleri için bir yemekte beraber oluyorlar. Ama böyle tatil günlerinde bu olanağı kaçırmıyorlar. Şöyle eğer etraflarında da böyle bir park varsa bundan da faydalanıyorlar. Neredeyim? Wimbledon Common'dayım. Wimbledon Common Londra'nın güneybatı kısmında yer alıyor. Buraya gelmek için otobüs veyahut da tren, trenden sonra da tekrar otobüs, merkezden geliyorsanız eğer taşıtlar kullanarak gelebilirsiniz veya da değişik arabayla gelmek istiyorsanız Putney Bridge üzerinden geçerek Putney High Street merkezden yukarıya doğru devam ediyorsunuz Wimbledon'a. Wimbledon'a çıktığınız zaman eğer uygun bir yerde çok içerilere gidemiyorum. Çünkü içerilere gittiğim zaman roaming düşüyor. Network'ten kopuyorum. Bu nedenle de size şimdi kısaca burayı anlatmak istedim. İsa Geziyor videolarında sizlere gezdiğim, gördüğüm yerleri tanıtmaya, aynı zamanda bulunduğum değişik mekanlar içerisindeki tattığım yemekler olsun veyahut da içecekler olsun, onları tanıtmaya çalışıyorum. Bu arada arabamla çalıştığım için özel havaalanı karşılama, iş toplantıları gibi işleri arabamla takip ettiğim için bunun için de özel rezervasyonlar kabul ediyorum. O açıdan da gezdiğim yerler çok genel oluyor. Geniş oluyor daha doğrusu. Geniş Gezdiğim yerler içerisinde de ilginç yerleri, ilginç mekanları sizlere YouTube kanalımda hazırlıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Daha güzel çekimler de yapmak için birazcık daha iyi ekipmanlarla size burada yayın yapacağım. Sizden beklentim, beni sevindireceksiniz. Lütfen like tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Short videomda size burada yaptığım koşunun kısa bir özetini sundum. Onu da seyretmeyi unutmayın. Ve görüşmek üzere.